dört Ağustos on iki otuz yedide Malatya'nın Pötürge ilçesinde deprem meydana geldi. Malatya'nın Pötürge ilçesinde bugün beş nokta iki şiddetinde deprem meydana geldi. AFAD'ın yaptığı açıklamaya göre Malatya'nın Pötürge ilçesinde beş nokta iki şiddetinde deprem meydana gelirken Kandilli Rasathanesi ise depremin şiddetinin beş nokta yedi olduğunu açıkladı. Deprem Diyarbakır, Adıyaman, Bingöl ve Elazığ'da da hissedildi. Deprem çevre illerde hissedilirken can veya mal kaybı olduğu konusunda yetkililer tarafından henüz bir açıklama yapılmadı.